Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde arkadaşlar Fikriye kazı yapacak arkadaşlar. Yani Fikriye'yi öldürmeye çalışacaklar. Hasan yardıma koşuyor işte. Fikriye'nin hayatına Hasan kurtaracak arkadaşlar. Bu görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar olacaktır arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde yeni görüntülerimiz gelecek. Sahipsizler dizisinden fanlarını kanalımıza bekliyoruz. Sahipsizler dizisinden de görüntülerimiz, paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.